Yani Avrupa, mesela Avrupa Birliği olarak ben genele baktığımda Belçika'da koalisyonlardan kaynaklanan ciddi bir hükümet krizi vardı. 2 yıla yaklaşık hükümet kurulamamıştı. Bu krizi aşmak için Avrupa Birliği tedbir almaya kalktı. Öbür tarafta İtalya'da benzeri bir sıkıntı var. Orada işte bu koalisyon hükümetlerinin oluşturduğu istikrarsızlıktan kurtulmak için ısrarla bir arayışın devam ettiğini görüyoruz. Ama aynı Avrupa Birliği'nin hani ulus devlet üstü yapıların, kurumların Türkiye söz konusu olduğunda ısrarla parlamenterizmi demokrasiyle eşit derecede varsayması çok manidardır. Çünkü başkanlık sistemi veya parlamenter sistem doğrudan demokrasiyle ilgili bir durum değildir. Yani ikisi de demokratik olabilir ama ülkenin şartları, konjonktür, ekonomik yapı, belki pek çok başka unsur, halkın siyasal kültürü dikkate alındığında halk ikisinden birisini tercih edebilir. Mesela bugün neden bunu bir ihtiyaç olarak Türkiye halkının karşısına çıkardığı, Türk halkının karşısına çıkardığını soruşturduğumuzda pek çok ekonomik ve siyasi krizin aslında siyasal koalisyonlardan kaynaklandığını görüyoruz. Türkiye'nin bugün muhtemel bir siyasal koalisyonu kaldıramadığını, aslında %40-41 oranında oy almış bir partinin bile Türkiye'de biz 7 Haziran seçimlerinden sonra gördük ki tek başına hükümet kuramıyor.
Evet.
Yani bu bizi nereye doğru götürüyordu? Bir koalisyona doğru. Türkiye'nin unutmayalım iki fetret 10 yılı vardır. Bu iki fetret 10 yılından birisi 70'li yıllardır. Türkiye çok şey kaybettirmiştir. Kardeşin kardeşi öldürdüğü bir 10 yıl olarak bilinir. Ama bunun en doğrudan nedeni ne diye sorulduğu zaman akla o koalisyonlar hükümeti geliyor.
Evet.
Bazen oluyor ki birkaç ay sürüyordu. İkinci fetret 10 yılımız hangisidir? 90'lı yıllardır. 90'lı yılların özelliğine bakıyorsunuz, 70'li yıllarda olduğu gibi en fazla koalisyon hükümetlerin kurulduğu, bir türlü siyasal istikrarın oluşturulamadığı, yani o iki başlılığın da diyelim ki başbakan ile cumhurbaşkanı arasındaki kavgaların aslında Türkiye'yi bir tıkanmaya doğru götürdüğünü ve en zirve halini de herkesin, hepimizin malumu Sayın Sezer ile Sayın Ecevit arasında 2001 yılında Milli Güvenlik Konseyi'nde yaşanan bir krizin daha sonra Türkiye'yi nasıl ciddi bir ekonomik krize yönlendirdiğini gördük.